Vallahi harika, kumandasını falan da koymuş. Elimize alamasak kumandayı da. Ama bizim Türk insanı biliyorsunuz bu iş makinelerini izlemek, inşaatı seyretmek, temel kazılmasını seyretmek bir terapidir. Rahatlatır. Yani psikiyatriste gideceğine gel inşaat seyret, kepçe seyret. Ha ne yapıyor? Hep aynı şeyi yapıyor. Kepçeyi daldırıyor, kovayı dolduruyor, kamyonu yüklüyor, dönüyor bir sağa bir sola ama rahatlatıyor. Sloganı güzel bulmuşlar. Slogan harika.